Merhabalar.
Merhaba. Nasılsın, hoş geldin?
İyiyim.
Azamat da hoş geldi.
Hoş bulduk.
Aa, nasılsın?
Yaxşı.
İyi.
İyi.
<laughs>
Baktı abi benim Rusça öğrencem yok, Türkçe öğrenmiş herhalde. <laughs>
Rafet Türkçesi daha mı iyi artık?
Vallahi geliştirmiş herhalde biraz.
Normalde derdini çocuk anlatamıyor, anlatamıyor. Nasıl gidiyormuş hayat bir soralım hemen.
Кандай жашоо кандай?
Жакшы.
Экинчи турдан кийин эмнелер болду?
Экинчи турдан кийин абдан жакшы болду. Ошол <clears throat> ушул Yetenek Sizsinizге болгон көз карашым дагы дагы күчөп өзгөрдү.
Hep gittiğimde diyor sınıf arkadaşlarım her gün soruyorlar diyor nasıl gidiyor Yetenek Sizsiniz diye. Morali bir destek veriyorlar diye söyledi bana.
Sınıf arkadaşları seyretmiş mi?
Классташтарың көрдү бул программаны бийлегениңди?
Nasıl? Onlar da mı internetten seyrediyor?
Ооба, көрдү. Бардыгы.
И мындай жактырдыбы, кандай болду?
Жактырды, ооба.
Evet, izlemişler. Çok жактырды.
Caktırdı ne?
Жактырды demek, sevdiler demek.
Ha.
Sevdiler, evet.
Peki.
Hoşuna gitmiş arkadaşlar diyor.
Sen de mi atmaya başladın acaba?
Caktırdı.
Peki.
Azamat yalnız harbiden döktürüyor Acun abi.
Kim?
Türkçeyi. Azamat harbi, ben şaka yaptım ama gerçekten <laughs> yani döktürüyor harbiden Türkçeyi.
Türkçeyi diyor. Türkçeyi diyor.
Rafet Türkçe konuşmuyor çocuk.
Yok abi, birkaç kelime Türkçe konuştu ya. Gerçi o soydan gelen bir şeydi de tamam.
Ama yeteneksizsiniz dedi. Yarışmanın adı ya zaten o. Söylemek zorunda. Özel isim o.
Hayır, Türkçe ne söyledi ben merak ediyorum şu an. Türkçe bir şey söyledi mi? Ne söyledi?
Gördü falan dedi ya.
Ne dedi?
Gördü, arkadaşların gördün falan diye sordun ya sen abi. Gördü dedi ya.
O ya Kırgızca'da
Ha, gördü gördü demek mi Kırgızca'da?
Gördü, izledi anlamında söyledi, gördü.
o gördü güzel demekmiş.
Var ya.
Gördü güzel mi demek?
Hayır, gördü demek izledi, gördüler.
Tamam, Kırgızca'da aynı mı gördü?
Evet, evet.
He aynı, ben Türkçe sandım.
Rafet çok dikkatli olmaya başlamış bu arada.
Ya çocukta ilerleme var ama sende Rafet hiçbir ilerleme yok ya. Sen hala maalesef ilk turdasın.
Hatta geriliyor mu acaba?
O arada seni yakaladığın Türkçe kelimeler hepsi Kırgızca ile aynı. Türkçe ilerletemedi yani çocuk.
Anladım. Anladım şimdi.
Üzerindeki renkler Kırgızistan'ın renkleri mi?
Эмнеге бул сары түстү тандадың дейт, мында көк түс, сары түс, эмнеге?
Мен негизи бул гүлдөрдүн, ушул бийдин образын жаратам. Неге дегенде бул гүлдү караган адамдар, багбанчылар ушундай кызыл, сары жана көк кийимдерди кийишет. Сүйүү жөнүндө, сүйүү жана жашоонун жашоону чагылдырат.
Ha. Evet. Maşallah bugün çok konuşkan.
Bu evet, ben hazırladım işte.
Evet. Ne hazırladın?
Birazcık konuştu. Ne diyeyim? Performans gösterdiğim için bu rengi seçtim diyor.
Peki son sorum şu, son sorum. Rafet için ne düşünüyor?
Rafet жөнүндө эмнелерди ойлоп атасың дейт, кандай?
Bana değil abi onu.
Evet, zaten buna Kırgızca konuşuyorum zaten.
Rafet bana değil diyor. Rafet sana değil. Kırgızca sordu zaten.
Abi bana baktı da ben bana soruyor sandım bir anda.
Çocuğa soruyor. Sana sorsa Rafet Türkçe sorar.
Rafet жөнүндө эмне дейт?
Çocuğa soruyor.
<laughs> Doğru söylüyor. Sana sorsa Türkçe sorar.
Evet.
Rafet кандай адам экен ошол?
Karıştı. Ben karıştırdı sandım bir an.
Evet, karıştırmadı yok. Rafet için ne düşünüyormuş onu öğrenelim.
Ay.
Рафет байке албетте жакшы адам.
Yahşi.
Меймандостугу жагынан жана сүйлөштөр жагынан аябай жакшы бала.
Ayvayı yedik. <laughs>
İyi bir kişi.
Ben bunu anladım galiba.
Ay.
Çok iyi dostum diyor değil mi?
Evet. Ondan sonra
Vallahi ayva yedim falan diyor bir şeyler de.
Hayır. Bir daha söylesin ben anlayacağım bak. Bunu anladım ben. Bir daha söylesin, söylesene.
daha бир жолу айтып кетсең.
Еще раз говорим.
Рафет байке албетте жакшы адам, меймандостугу жана күтүп алыштары, сүйлөгөндөрү абдан жакшы. Жана ал менин эң жакшы көргөн досум десем болот.
Can dostum. <laughs> Rafet benim can dostum dedi galiba.
İyi adam dedi. İyi adam dedi, iyi
Evet.
Evet, iyi
arkadaş.
Biz orada kaldık.
arkadaş olduk diyor.
Devamını sen söyle.
Bir yerde suya götürür, susuz getirir gibi bir şey.
Konuksever, çok kibar birisi diyor.
Evet.
Bir de konuşma tarzını sevmiş.
Evet.
Ve sonuçta iyi bir arkadaş olduk diyor.
Peki Rafet elendi biraz evvel. Onunla ilgili bir şey söylemek ister mi? Rafet elendi.
Bakışa bak.
Азыр мисалы аз балл алып калышпадыбы, 42% алып калды го. Эмне айткың келип атат дейт мындай Рафетке, мындай уже кетти да, бул программадан кетип калышы мүмкүн, чыга албай калды да финалга, эмне деп айта аласың?
No.
Ya Allah'ım yarabbim. Rafet elendi demiştim ben. Neyse evet.
<clears throat> Албетте Рафет байке бул 42 балл алып калган себеби билбедим го, бирок абдан жакшы ойнотот. Негизинен <clears throat> бул турдан да жеңилип калса, биз телефондон жана башка видео немелер менен
Aa, telefonlar falan havada uçuştu. Tamam, ne dedi?
сүйлөшүп, жана мен ойлойм, дагы бир жолу өнөрүңүздү өркүндөтүп, бул жака келишиңизди ийгиликке.
Evet, bunu da dinleyelim.
Elense bile biz irtibatımızı koparmayacağız. Telefondan, videodan falan konuşacağız. Ve inşallah bundan sonra da katılacak ve galip olacak diyor.
Peki.
Peki Rafet'e ve sana çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar.
Sahneyi Azamat'a bırakıyoruz.
Acun abi, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
İkinci turda Eser abi demişti şapka getirsinler diye. Şapka getirdiler. İki tane getirmişler. Bir tanesini istediğin kişiye verebilirsin dedi. Eser abi vesile olduğu için ben bir tanesini ona vermek istiyorum.
Ha, sana şapka getirmişler.
Kardeşim benim.
Tamam.
Hı, bana iki tane getirmişler.
Kardeşim benim.
Tamam.
Evet, Eser abi işte sormuştu ya bu kalpak ne anlamına gelir diye.
Çok teşekkür ederim ya.
Onun için hediye.
Vay.
Çok teşekkür ederim.
Kırgızistan'dan getirmişler size.
İlk defa bir şapka bana olabilecek. Ona seviniyorum yani. Yani tarzından dolayı.
Hayır, evet orası.
Abi o kıvrılıyor herhalde.
Doğru mu? Oldu mu? Çok yaşlı adamsın kardeşim benim, sağ ol.
Abi yalnız onu ben hediye ettim şu an.
He?
Yaşı.
Hayır oğlum, bana getirmişler işte.
Abi iki tane hediye getirmişler bana.
Sen birini bana verdin.
Anlatamadım, evet. Siz vesile olduğunuz için size verdim yani. Siz demiştiniz yani iki final geçerseniz afet edebilirsiniz.
Ha.
Yani sana Rafet veriyor hediyeyi.
Anladım anladım. Rafet...
Ben teşekkür alamadım ama neyse abi sağ ol.
Tamam Rafet'ciğim, çok teşekkür ederim kardeşim gerçekten.
Rica ederim abi, ne demek.